İslam'da kader inancı, Allah'ın her şeyi önceden bilmesi ve takdir etmesi anlamına gelirken, bu kavram Müslümanların yaşamında pasif bir teslimiyete değil, aksine sorumluluk, çaba ve tevekkül gibi dinamik unsurlarla iç içe geçen bir dengeye işaret eder. Bu denge, İslam düşüncesinin en önemli ve pratik yansımalarından biridir. Kader, asla tembelliği veya mesuliyetten kaçmayı meşrulaştırmaz, aksine, insanı daha bilinçli, azimli ve Allah'a güvenen bir varlık olmaya teşvik eder. Birinci kader ve sorumluluk, insanın özgür iradesi. İslam'da kader inancı, insanın sorumluluğunu ortadan kaldırmaz, bilakis onu pekiştirir. Bu durum, Allah'ın insana verdiği özgür irade, cüzi irade kavramıyla açıklanır. İnsanın seçim gücü ve yükümlülüğü. Özgür irade, İslam'a göre Allah, insana düşünme, karar verme ve fiillerini seçme yeteneği olan cüzi iradeyi bahşetmiştir. Bu, insanı diğer varlıklardan ayıran temel bir özelliktir. İnsan, iyilik ile kötülük, doğru ile yanlış arasında seçim yapabilme kapasitesine sahiptir. Kim dilerse iman etsin, kim dilerse inkar etsin. Kehf Suresi, 29. ayet gibi ayetler, insanın bu seçim özgürlüğünü vurgular. Ahlaki ve hukuki sorumluluk, madem ki insan özgür irade sahibidir, o halde yaptığı seçimlerden ve bu seçimler sonucunda ortaya çıkan fiillerden de sorumludur. Ahiret inancı, bu sorumluluğun nihai bir hesaplaşmayla sonuçlanacağını gösterir. Cennet ve cehennem, insanın kendi iradi tercihleri sonucunda ulaşacağı yerlerdir. Eğer insan fiillerinden sorumlu olmasaydı, ödül ve cezanın bir anlamı kalmazdı. Her nefis kazandığıyla rehindir. Tur Suresi, 21. ayet ve kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onu görür, kim de zerre ağırlığınca bir şer işlerse onu görür. Zilzil Suresi, 7-8. Ayetleri, bu sorumluluğun mutlaklığını vurgular. Cebir değil, tercih, kader, bir zorlama, cebir değildir. Allah, insanın ne yapacağını ezelde bilir ve takdir eder, ancak bu bilgi insanın fiili yapmasını zorunlu kılmaz. İnsan, kendi iradesiyle dilediği için Allah o fiili yaratır. Örneğin, bir öğrencinin sınavdan ne not alacağını bilen öğretmen, öğrenciyi o notu almaya zorlamaz, sadece onun kendi çabasıyla ne yapacağını önceden bilmiştir. İyilik ve kötülüğün kaynağı. Kader inancı, insanın kendi irade eylemlerinden sorumlu olduğu anlamına geldiği için, iyi veya kötü fiillerin sorumluluğu insana aittir. Allah, iyiliği de kötülüğü de yaratmaya kadirdir, ancak insan, kötülüğü kendi iradesiyle seçtiği için bundan sorumludur. İnsan, iyi bir iş yaptığında Allah'a şükretmeli, kötü bir iş yaptığında ise tövbe etmelidir.
Kaderi bahane ederek günah işlemek veya sorumluluktan kaçmak, İslam'da kabul edilemez bir yaklaşımdır. İkinci kader ve çaba, say, aktif bir yaşam anlayışı. Kader inancı, Müslümanları pasifliğe ve tembelliğe itmez, aksine, çaba göstermeye, say ve hayatın her alanında aktif olmaya teşvik eder. İslam'da, tedbir kuldan, takdir Allah'tan, ilkesi esastır. Sebeplere sarılmak. Evrensel yasalar, sünnetullah, Allah, evrende belirli yasalar, sünnetullah ve sebep-sonuç ilişkileri yaratmıştır. Bir sonuca ulaşmak isteyen kişi, bu sebeplere sarılmak zorundadır. Örneğin, bir öğrenci başarılı olmak istiyorsa ders çalışmalı, hasta olan kişi şifa bulmak istiyorsa doktora gitmeli ve ilaç kullanmalı, zengin olmak isteyen kişi çalışıp kazanmalıdır. Kur'an'daki emirler, Kur'an, Müslümanları yeryüzünde çalışmaya, rızık aramaya, ilim öğrenmeye, adaleti tesis etmeye ve toplum için faydalı olmaya teşvik eden birçok ayet içerir. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Necm Suresi, 39. ayet gibi ifadeler, çabanın önemini vurgular. Hazreti Muhammed'in örnekliği, Hazreti Muhammed'in hayatı, aktif bir çaba ve mücadele örneğidir. Hicret olayında tedbir alması, mağaraya sığınma, yol arkadaşı edinme, savaşlarda strateji geliştirmesi, toplumu organize etmesi, onun tevekkül ile çabayı nasıl birleştirdiğinin en güzel örnekleridir. Kaderin bir gizem olması. İnsan, kendi kaderinde neyin yazılı olduğunu bilmez. Bu nedenle, her an elinden gelenin en iyisini yapmaya, iyi ve doğru olanı tercih etmeye mecburdur. Eğer kaderini bilseydi, çaba göstermenin bir anlamı kalmazdı. Kaderin gizemli olması, insanı sürekli olarak gayret göstermeye sevk eder. Bu durum, aynı zamanda kişinin kendi geleceğini şekillendirme gücüne sahip olduğu bilincini de pekiştirir, zira insan hangi yolu seçeceğini bilmediği için daima iyi seçme potansiyeline sahiptir. Üçüncü kader ve tevekkül, çaba sonrası teslimiyet. Tevekkül, Arapçada, güvenmek, dayanmak, işi başkasına havale etmek anlamına gelir. İslam terminolojisinde ise, bir hedefe ulaşmak için gerekli tüm maddi ve manevi sebeplere sarıldıktan, yani elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra, sonucunu Allah'a bırakmak ve ona güvenmektir. Tevekkül, pasif bir bekleyiş değil, aktif çabanın ardından gelen bir teslimiyet halidir. Tevekkülün şartları. Sebeplere sarılmak, tevekkülün ilk ve en önemli şartı, kişinin üzerine düşen tüm sebeplere sarılmasıdır. Hazreti Muhammed'in bir bedeviye devesini bağlamadan Allah'a tevekkül ettiğini söylemesi üzerine, önce deveni bağla, sonra tevekkül et. Tirmizi, demesi, bu ilkeyi net bir şekilde ortaya koyar. İnsan, hastalıkta şifa aramalı, açlıkta rızık peşinde koşmalı, bilgisizlikte ilim öğrenmelidir. Sonucu Allah'a bırakmak, tüm çaba gösterildikten sonra, sonucun Allah'ın takdirine bağlı olduğunu kabul etmek ve ona güvenmektir. Çünkü Allah'ın iradesi ve kudreti her şeyin üstündedir. İnsan ne kadar çabalarsa çabalasın, bazı şeylerin Allah'ın izni olmadan gerçekleşmeyeceğini bilir.
Kalben güven, tevekkül, sadece dille değil, kalben Allah'a güvenmek ve O'nun her şeye kadir olduğuna inanmaktır. Bu, bireye içsel bir huzur, dinginlik ve teslimiyet duygusu verir. Tevekkülün hayattaki yansımaları. Psikolojik rahatlama, tevekkül, aşırı kaygıdan, stresten ve geleceğe dair endişelerden kurtulmayı sağlar. Kişi, elinden geleni yaptıktan sonra, sonucun Allah'tan geleceğini bilerek rahatlar. Bu, Müslümanın hayatında psikolojik bir denge ve huzur sağlar. Umut ve pozitiflik, tevekkül eden kişi, olumsuz durumlar karşısında dahi umudunu kaybetmez. Zira bilir ki Allah'ın her işte bir hikmeti vardır ve O, kullarına karşı rahmet sahibidir. Allah'a tevekkül eden kimseye O yeter. Talak Suresi, 3. Ayet. Kaderine razı olma, rıza, tevekkül, aynı zamanda kişinin başına gelen hayırlı veya şerli olaylara razı olma, rıza, halini de beraberinde getirir. İnsan, Allah'ın takdirinin her zaman en doğrusu olduğuna inanır ve isyan etmek yerine sabır ve şükürle karşılar. Toplumsal fayda, tevekkül, bireyi pasifliğe itmediği gibi, onu daha azimli ve çalışkan kılar. Çünkü Allah'a güvenmek, kişinin daha büyük hedefler peşinde koşmasını ve topluma faydalı işler yapmasını teşvik eder. Dördüncü kader, sorumluluk, çaba ve tevekkül arasındaki dengeli ilişki. İslam'da kader, sorumluluk, çaba ve tevekkül arasındaki ilişki, zincirleme bir dengeyi temsil eder. Sorumluluk, Allah, insana irade ve akıl verdiği için onu sorumlu kılmıştır. İnsan, yaptığı seçimlerden ve fiillerinden mesuldür. Çaba, sorumluluk bilinciyle hareket eden insan, bir hedefe ulaşmak veya bir işi başarmak için gerekli tüm çabayı göstermelidir. Sebeplere sarılmak, İslam'ın emridir. Tevekkül, insan, elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra, sonucun Allah'ın mutlak ilmi, iradesi ve kudretiyle şekilleneceğini bilerek tevekkül eder. Bu, sonucun kesinliğini değil, nihai gücün Allah'ta olduğunu kabul etmektir. Kader, tüm bu süreç, Allah'ın ezeldeki kaderi içinde cereyan eder. Allah, insanın iradesiyle neyi seçeceğini, nasıl bir çaba göstereceğini ve bunun sonucunda ne olacağını ezelden bilir. Bu bilgi, insanın sorumluluğunu veya çabasını ortadan kaldırmaz, sadece Allah'ın her şeyi kuşatan ilmini gösterir. Bu denge, Müslümanlara hayatın iniş ve çıkışları karşısında hem aktif bir rol üstlenme hem de ilahi kudrete güvenme bilinci verir. Ne aşırı bir cebircilikle pasifliğe düşer, ne de Allah'ın kudretini yok sayarak kendi gücünü mutlaklaştırır. Bu, Müslümanlara hem dünyada huzurlu bir yaşam sürme hem de ahirette kurtuluşa erme yolunda sağlam bir rehberlik sunar.